Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber komik yorumlar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen telif atmayın. Teşekkür ederim. Fazla vakit kaybetmeden başlayalım. top 100 efsane komik yorumlar. Bakalım 20 dakikalık video. Bu sefer uzun oldu. Hadi bakalım. Linkini aşağıda bırakacağım. Boraksız Slime. Bu pirinç helvası. Ocakta vanilyalı dondurma tarifi. Maşallah tane tane pilav olmuş. Kardeş tonun düşüyor. Kürdan reklamı. Ayakkabılar olandan daha ağır. Kisinin toplam kilosu 50 ya var ya yok. Bu ne oldu olmadı bir yastık koysun yatak odası. İçeri arı girince gelen pişmanlık hissi. Eşini ayçiçeği tarlasında kaybeden kadına Selim Bey'in yaptığı sade tasarım. Sanırım ayçiçeği seviyor. Hala camideki büyük avize kadar riskli değil. Eşi araba kazasında ölen kadının evine Selim Bey'in yaptığı ışıklandırma. <laughs> Şimdi asıl soru bu arabayı tutan kablolar koptuğunda ne olacak? <laughs> Kenan Yıldız'ın tercihi, Yenişler Akül bu. Çarkol. Uzun süre dayanan oh, bıçaklarıyla 3 hafta ya, kullanımdan ya. sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi itiraj sağlar. Şimdi stand hediyesiyle jilet. Aynen, aynen. Araya mesafeler girse de bizi yakınlaştıran lezzet hep aynı. Aynen. Eti burçak sütlü çikolatalı. Doğal bir şey bu. <laughs> Oysaki Hasan herkesten önce masadaydı. Hasan, cebimizde yoktu canımızdan verdik. Hasan ölmedi içimizde yaşıyor. Sağ olun, sağ olun. Yanına içecek bir şey var mı kuru kuru yenmez o. Bunu fazla olmuş. Yenmez içilir. Kuru olmuş. Biraz fazla pişmiş sanki. Evet. Kakaolu çorba. Mesnevi bundan ders alır. Yarın gel mikser olarak işe başla. Çocuğun organlar yer değiştirdi. Çocuk biraz daha hızlansa yer kabına doğru yol alır. Bugün bu ne ne Aşure'yi portal. Kaçıncı boyut oluyor bu? Şifamı hazırlıyorsunuz da? Kaç boyutlu aşure hazırlıyorsunuz da? <laughs> Bak rezil olacaksın Al. O Tavuğa cehennemi yaşatmışlar. O ta Kısık ateşte pişmesi lazımdı. Tavuk yanmış Osman abi. Tavuk yok. Az pişmiş biraz daha beklemek lazım. <laughs> Nerede tavuk? Tavuğun kemikler bile kavrulmuş. Yine anlatacağız anlatacağız. Ne izliyorsun abi? Konuş artık. 3.37 alacağım. Nerede bulabilirim? Allah insanlar ne için yarattı? Sen kafayı yemişsin abi. Bizim Suriye sınırı kadar güvenli. <laughs> Kapak parmak iziyle mi açılıyor? Abi bunu koyacağına dua okusaydın daha yararlı olurdu. <laughs> Ruhi çenet hesap güvenli. Benzin <laughs> <laughs> makine yağlı buğday hayırlı olsun. Bir taşa gelse zincir tamam. Egzozdan bir ateş atsa geçmiş olsun. <gülüyor> <gülüyor> göbekte atarım kalçayla, drifte atarım salçayla. Salça takıntısı olanlar aramasın. Salça hasarlı araba. Mesai Ablanın kaşlar. <laughs> Benim bahçenin kenar korkuluklarına benzemiş. Bu şey değil mi ilkokulda deftere yaptığımız düz çizgi çalışması. Acayip doğal olmuş hakikaten. Bizim bu hayatta kimseye bel bağlamışlığımız yok. <laughs> Dayı oradaki teyzeyi etkilemek için marifetlerini gösteriyor. <laughs> Dün de tek başımızaydık. Otobüste direkt dansı yapsınlar. Bugün de tek başım. Dayı senin fıtığın yok muydu? <laughs> Yanıyorum, yanıyorum. Onun çıkışı da var. Yanma hissi buraya geldi. Bana... Tuvalete girdiğinde yangın tüpünü unutma. Geç... Ülser garantili. Basur'da garantili. VC girince küresel ya. ısınma hızlanacak bu ne? Bu Mert değil mi? Ha? Mert? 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 <laughs> Kızdan gittiğim için trip yediğim ortam. <laughs> Supan Allah tıpkı insana benziyor. <laughs> Mert'i araştırın, rol yapmıyor. <laughs> i̇şte maymun çiçeği hastalığı. <laughs> ben bir de hayallerim. 5 <laughs> telelik konsere gitmişimdir. <laughs> Sınıf hocasının sırf çalışkan diye seçtiği kişi. <laughs> nice girik video. İp, ip Göründüm güçlü düzeldim san sanırım. canı karpuz çekmiş. Arkadaş karpuz seviyor herhalde. Şimdi dolaba geri koy onu. <laughs> biraz acıkmış, biraz. <laughs> dengede durmak fırtına... ya, ya, ya. Çekme, ya. Afiyet Çekme. bal kömür olsun. Oh Biraz ama. çiğ kalmış sanki. Yo. Üstü bitter çikolatalı. Şöyle Afiyet bal petrol olsun ablam. Yanlışlıkla on yerine kömür tozu koydu herhal. Bence de. Ne oldu, ne oldu. Durup Travma yükleniyor. Bu benim aklıma neden gelmedi? Anamlar bana seni köpek getirdi dedi. Yenlerime yapacağım şaka hazır. <laughs> %2 et %98 ekmek. Abi. Ekmek arası ekmek. <laughs> 3 gram tavuk 30 adet var <laughs> 5 ekmekli çeyrek döner. <laughs> Onunla 5 <beş> kişi doyar. <laughs> şiki şiki baba. <laughs> 4.30 sunta vidası. <laughs> <laughs> Kereste takaydın bacım. Aynı <laughs> aynı Dübelde ataydın düşer belki tutmaz. <gülüyor> <gülüyor> Moda ama. <laughs> <Sessizlik> Basık motor. Alırsın Ford olursun zor. Usta sanayide çayı demledi seni bekliyor. Motor inecek kardeşim. Usta biz indirdik geldik. dakika mutlu olunca dünya. Evet. Heves ettiğim işin sonu. <laughs> Bu sulu şakada fazla oldu gibi. Deniz bile kimseyi istemiyor. Bir erkek neden hoşlanır? <laughs> Broadway Promax <laughs> Optimus Prime. <laughs> Bunu kim bezdirdi? <laughs> Utanmasa tüttürecek. <laughs> 15 gram protein. <laughs> Sadece bir tanesinde yangın çıksa tüm ülke havaya uçsun diye yan yana. Hepsinden 50 liralık kalırım ayıp olmasın diye. Bir yangın çıksa nükleer etkisi yaratır. Kırmızı balık Çavuşa Gazi madalyası verilmiş. Bir sabah hansızın çavuşa infaz emri gelmiştir. vedel ödendi. Ödendi. Rota oluşturuluyor varış yeri cennet. Hangi miyav üzdü onu? Kediyi nasıl ikna ettin? Kedinin derdi senden daha çok gibi. İlk önce sen vazgeçtin ben. Yeni evlatların hayırlı olsun. Sahince evi terk et artık orası onların. Kanser yakın kardeşim. Abi eleman karambar kamyoncular derneğine üye mi? Şifa olsun paşama. Göremiyorsun o Ufak bir kaza Hello. sonucu galiba gidemedik. Neden para almadığı belli. Sizdeki sihirli lambayı Alaaddin'e satın da gidin kendinize bir karakter alın sap marinalar. Sihirli. Sesi dublaj gibi ben sandım gittim kendime bir saat aldım saparayım Ya Tövbe bismillah Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Yaradanın tam kafalar var ya. Adıyla İsmiyle fırlat. Evet evet evet. Hadi. Evet. Abi, çav Abi çavuş. panik korku. <gülüyor> wow. Wow. <gülüyor> Sabah pırasa akşam piyasa otobüste yer verdiğim teyze dünlerde. Hızlı ve imanlı teyzem helal olsun. Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin. Ülker çikolatalı verdiğim teyze dünlerde. Hızlı ve imanlı teyzem helal olsun. Kapat kapat üşüdüm. Yazın kış yaşatıyor kapat şu. Abi sağ ol ya sen de olmasan sıcaktan erecektik. Gitti. beri beni hiç aramadı. Sonda selam vermeyi de ihmal etmiyor. Süpürgeyi kurtardı helal olsun. <gülüyor> <gülüyor> Bize, de <biraz gülüyor> Bize de biraz şeker Bize de biraz şeker Bizim yok. <laughs> Çilekli link bitince mahallede girdiğim tripler. <laughs> Meybuzunu çalmışlar. Çalsın. <laughs> Dün dört kutu süt bitti aga. Eski çocuğum. Camiye bırakma zamanı gelmiş. Çocuk yapmamak için bir sebep daha. Bir şey olmaz abla koltuğu siyaha boyatırsınız. Polis ara, polis ara. Polis ara, tersin ardından çıkıyor. Polis ara. Çocuk, ara, çabuk, çabuk, çabuk. kimse evde yokken yani misafir Polisi, çocuğuna yaptığım peki. ufak peki, çaplı şov. İyi ki video bitti yoksa tamam, çocuk düşecekti. Tamam, tamam. Tamam. Canım denizim oğlum sana feda. Kayıp balık Nemo. Otobüste yer verdiğim teyze. Vadici teyze. Bas teyzem bas. Hızlı ve imanlı ninem. Babamdan iyi sürüyor. Otobüste yer verdiğim teyze. Kanka ıslak mendilin var mı? Bunun içine girmek var. Çantanı biraz küçük almışsın ve hala koyacak şeylerimiz eksiktir. Kanka yok. Yapma çocuğum. Dünyanın en iyi kavuru gırtlağına sağlık. Gülden Karasinek. Yaplak yemekten rengi benze atmış. Ana yüreğim. İçinde kırmızılık gördüm bence gayet iyi seçmiş. Uyan uyan. Karpuz yanmış, kavun doğru. Dar beni yar oldu. Oha kıpkırmızı karpuz. Don bileğim. Ben karpuza değil kestiği şeye şaşırdım. Kral direkt kılıçla kesseydin man öyle. <laughs> Gidiyorum Oha. yanmış. yanlış, giriyorum doğru. Şaka kanka. Galiba ehliyeti var. Sanırım. Yürütün. Lana evin barkın yok mu? Yollarda. Lana aşkısı akşam Doğru lokale geliyor. Çok içten okumuş bu hangi albümdendi? Yalvarın. Bu hmm. ekonomi ile yapabileceğimiz Max Dubai çikolatası. Hmm. Gerçek Dubai çikolatasını buldum. Şefin spesiyeli. Bakayım anneciğim. Ay yok, bu Uğur değil <laughs> hani, açak, bu açak, böceği açak, değil mi? Uğur kız, kız titreşime girdi. Sagolas'ın ismini bilmediğim kız. <laughs> Or böceği değil o. <laughs> Göz yaşlarımı tutmayı her denediğimde ben. Biri nasılsın dedikten sonra yıkılan ben. Bizim okulun musluğu. Temassız mı? okullar Buyurun okutabilirsiniz. Yetersiz bakara. İmana atsak olmaz mı? Allah'a havale etsem. Temassız limitiniz dolmuş 3 kulu vallah bir elham istiyor. Sırat bankası. Aslan abim kavga olunca arayın derdi arayınca da açmazdı. Tehlikeliyim diyorum kızım neden inanmıyorsun? <laughs> Dosta korku düşmana güven verdi. Teyzem petrol bulmak için sondaj çalışmasına başlamış. Keşke yapabilseydi. Biz o mikserle Gabar Dağı'nda petrol çıkartırız. Ağır makineyle ateş ediyor ablamız. X'de 2X'de 3X'de 5X'de. Alt kattaki dairede 9,4 boyutunda deprem oldu. Yer kırıldı. Ele, ele, ele. Ela gözlüm. Bir erkeği Oha. çekici kılan şey nedir? İnstrüman çalması. Gece 03.42'de kulağıma gelen sivrisinek. <laughs> Vay be sanatla yoğrulmuş müziğe feda edilmiş bir ömür. Kulaklarımızın pasını edayımız <laughs> Kanser aromalı waffle. Kömür aromalı. Sobaya adamı yapıyorsunuz. Devamı yok çünkü sobaya yapıştı. Senin suçun kardeşim çok şımartıyorsun. <laughs> Benimkiler aylık iki balık krakere çalışıyor. Biz 11 ay maaş vermedik diye işten çıktılar. Çalışmıyorlarsa vur kırbacı yukarıdan aşağıya. Allah ara gazını kabul etsin kardeşim. Adam dirilecek av. Mekanı karbondioksit olsun şanzıman yağı içinde uyusun. Hak ettiysem eyvallah. Yüzündeki hayal kırıklığı sana inanamıyorum diyor. Aldatıldı gibi bakıyor. Aşağı yukarı 21 saat kadar geç kalmış. Erken gitmek iyidir ablamız gibi. Neyse dönüş uçağını yakalarsın az bekle. Lan ne yapıyorsun? Hayır. Çıkmayan lekeler için bulaşık teli yerine pratik çözüm. <laughs> Kalp atışım değişti. Evet. ana anaokuluna yazdırın. <laughs> Kıymayı acaba kaç liradan aldı 3 yıl önce yatırımlık olabilir. Biraz daha beklese fosil olacakmış. <laughs> Dayının aurası eksi 20 bin. <laughs> Masa hayatta mı? <laughs> Babamın ciddi, ciddi ol mi? dediği ortam. <laughs> Dayımın günahlar fazla ağır gelmiş. <laughs> Abi nereye kaçıyorsun masanın parasını ver. <laughs> Sevgili Elektrik süpürgesi bu ne böyle? Abi araba nerede? Abi bu basık değil arabanın yarısı yok. Abi oyunu kapat aç araba yüklensin. Kuzu çevirme. Çoban köpeği, gençler nereye? Me çaresizlik. Ne yaptın deyince kime diyen kız? Oturduğu mekanın cirosunu hesaplayan kız. Dior markasından bahsedince kime ne diyor diyen kız. Far deyince aklına araba farı gelen kız. Gelin artık o olur. Trip atan erkek. Giysin prenses ne olacak? Gelin bozuldu. <laughs> Kapı zili olarak işe başlayabilir. Yangın alarmı gibi bağırıyor. Kışın marşa bastığında Tofaş'tan gelen kayış sesi. Dürüme et fotoğrafı koysam daha çok et tadı gelir. Ekmeğin içine et düştü haberin olsun. Eti bulana çeyrek altın. Benim dürümden et çıktı ya. Ekmek arası domates soğan ne kadar abi? Masa, ne? Masaya yanlayan kediye attığım miktar. Şey Anneannen iki ton muameke. Arkada İstanbul ikinci kez fethedildi. <laughs> darulun, darulun, sana canım be. Sürü, aç kapıyı bir şey konuşacağız <laughs> Hepsi birer yudum kan içse kuru üzüm olursun <laughs> Saç spreyi, çakmak katliam Vuruldum Hepsini içeri al kendin dışarıda kal daha iyi Vuruldum baksana Sayın bezmenler kapıyı açar mısınız efendim? Tamam <laughs> Top oynar oynar oradan, kızlar neredeler hepsi bu İzlerken iftiraya uğradım <laughs> Her şeyi bilen tayfa <laughs> Baştaki gözlüklü bire bin katar söyler ondan <laughs> İzlerken gıybetim yapıldı Sağlam <laughs> Adı geçen pert Araba <laughs> Honda Top kafayı kontrol etti. Çocuk yön değiştirdi. Top aynı devam etti. Eskişehir'e Eskişehir mi? Oh. Allah sus. Kolay gelsin abi. Aa. Abi Aa, kaç haftaya ya. filizlenir. Dayı bahçemi suluyor. <laughs> Yüksek, yüksek. Gelin hanım kimlerdenmiş? Beko Arçelik Ektepe. Evliliğiniz kireçlenmesin bir ömür boyu Elere. Yüksek yüksek sıcaklıkla çamaşır yıkamasınlar Ev Pek hamarat bir gelin almış 7-24 çamaşır yıkıyor Aslında. Sen büyücende araba mı olacaksın? Bu sene ön tarafına param yetti seneye arkasına alırım inşallah Şerefimle yürürüm daha iyi Bizim bu hayatta kimseye bel bağlamışlığımız yok. Dayı oradaki teyzeyi etkilemek için marifetlerini gösteriyor. Dün de tek başımızaydık. Otobüste direkt dansı yapsınlar. Bugün de tek başım. Dayı senin fıtığın yok muydu? <laughs> Dalga geçiyor. <laughs> Denizin üstüne falan koysaydınız direkt böyle olmamış. <laughs> Evet arkadaşlar. Video sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.